BiloCan Gaming.
Evet sevgili dostlar, ganimetimizi kastık güzel bir şekilde. On dört milyon altının, pardon, iksirimiz var, ganimet dolu. Lakin inşaatçımız olmadığı için herhangi bir şey yapamıyoruz. Şu anda basabileceğimiz herhangi bir birliği ve büyüyü basabiliriz. Kara iksir büyüleri hariç. Bakıyorum abi şu, şu durumda neyi basmam gerekiyor? Bence büyücüyü bir on iki gün artık yatırmamız gerekiyor diyorum ve hadi bakalım diğer bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda iki tane inşaatçımız boşta. yirmi milyon ganimetimiz var. Aynı zamanda bir tane altın ürünü depoda, bir tanesi de altın bilet tarifesinin olduğu bölümde mevcut. Abi öncelikle geliyorum, hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Şöyle Cehennem Kulesi'ni bir max seviyeye basmak istiyorum on beş bin gün, on beş güne. Daha sonrasında geliyorum abi, şurada e, iki milyonum kaldı. iki milyon duvar, kaç milyondu duvar? Şöyle altı milyon dört yüz bin istiyor. Var mıdır dört milyon hazinede? Yok. Hazinede dört milyon yok. O yüzden çöp edeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Büyülü ögeler. Şöyle kullan diyorum abi. Altın ürünümü kullandım. Daha sonrasında geliyorum şuradan hızlı bir şekilde X yayını son seviyeye on beş güne gönderdim abi. Mükemmel. Evet, bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım tekrardan. Abi iki tane inşaatçımız boşa çıktı ve ganimetimiz ağzı ağzına dolu. Ee, şu anda gördüğünüz gibi büyü kuleleri bitmiş durumda. Monolifte, monoliti de e, bitirmiş durumdayız. Abi şu an atölye kesinlikle bitmiş durumda. Max bir şekilde atölyemiz devam ediyor. Aynı zamanda şöyle bir güzellik var. Son e, gelen kuşatma makinesinde ilerleyen zamanlarda yükseltmeye alacağız. Şuradan klan oyunları var. Bildiğiniz gibi klan oyunlarında şu an basamadım. Ödüller bölümüne geldiğimiz zaman buradan iki tane ödül seçebileceğiz. Bu da tabii ki de iksir ürünü ve e, kitap olacak. Onları seçeceğiz. Bunlarla da güzel yükseltmelerimizi devam ettireceğiz. Ve şöyle bir e, yükseltme yapmak istiyorum abi. Öncelikle şurada bir, şuradan bir tane kahraman kitabını yapıştırmak istiyorum. Ardından geldim. Şimdi iksir ürünüm olmadığı için, yani büyülü ögelerde herhangi bir şekilde iksir ürünüm yok abi. Bir tane kahraman kitabı, bir engel küreği. Hatta şöyle engel küreğini satalım abi sizlerle beraber. beş yüz taşımızı harcadık. Şimdi kraliyetim bassam yoksa koruyucuyu mu bassam kararsızım. Lakin abi şuradan koruyucuyu elli sekizinci seviyeye çekip ee, kraliyeti ee, otuz ikinci seviyeye basabilirim kendi halinde.
Bir tane inşaatçıyı da herhangi bir şekilde dolduracağız diye düşünüyorum. Ya büyük ihtimal koruyucudan yana kullanacağım ama şöyle koruyucu da ganimet çok kolay kasılır. Ee, kara iksirle basmam daha mantıklı olur. İkisi de aynı şekilde, ikisi de aynı duruma gelecek ama on beş milyon küsüre bastım. Koruyucuyu bitirip kraliyeti de kendi halinde şöyle bir altı gün sekiz saate gönderiyorum. Zaten e, dört gün on bir saat buradan var. Hızlandırma iksiriyle oradan aradan çıkartırız diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir tane inşaatçımız kaldı arkadaşlar. Bir inşaatçıyla da şöyle geliyorum abi. Şöyle bakalım ne basabiliriz. X Y var, bomba var, o var, bu var, şu var. Ee, hayvan barınağını basmadım. Hayvan barınağını hala basmıyorum. Daha ilerleyen zamanlarda basacağım. Şimdi mesela kaç gün sonra inşaatçımız bir tanesi boşa çıkacak? Bir gün on sekiz saat sonra. Ganimetimi kasıp o zaman da e, şeyi basacağım arkadaşlar. Hayvan barınağını basacağım. Şimdi benim yapmam gereken kesinlikle bir tane iksir ürünüm var ama bir gün sonra yine de olacak. Abi şu anda ordu kamplarını da basmadım. Onlar da bekliyor. Yani çok iyi, çok fazla şey geldiği için ister istemez tabii ki de yükseltmeleriniz biraz geride kalıyor. Yani şu anda basmam gereken ne var? Büyü abi dur. Belediye binasına basmamışım ben. Kaç gün istiyor? yedi gün. Bassam mı basmasam mı? Basmam lazım diye düşünmüyor değilim yani. Şu anda sekiz milyon istiyor. Yani on iki milyon harcamamız lazım. Şuradan kaç milyon? altı milyon dört yüz. altı milyon dört yüz. Şuradan geldim buraya hazineme geliyorum. sekiz milyon. Tamam. Belediye binamı yükseltmek için şöyle bir yapıştırdım. sekiz güne tamamdır. Bu günlük yükseltmemiz bu kadardı. Hadi bakalım devam edelim. Mehmet'in dibine vuracağız. Ezeceğiz, kıracağız, patlatacağız diyorum ve güzel bir girişle başlamak istiyorum. Arkadaşlar üç yüz doksan beş bin kara iksirim var. otuz yedi milyon altın, otuz sekiz milyon da altınımız mevcut. Şu anda abi geliyorum, daha klan, e, klan oyunlarının ödüllerini toplamamış durumdayım. Toplamamış durumdayım. Abi buradan güzel bir e, ödül alacağız. Daha sonrasında yeni gelen bir altın bilet tarifesi var. Onu alacağız. Abi daha sonra ne yapacağız? İki tane Teklif satın alacağız. Evet, özel nokta burada. Ben normalde çok fazla teklif satın almam ama bu sefer kafayı yedim. Sinir olmaya başladım. Ve güzel de bir video olmasını istiyorum. Umarım e, emeğimizin karşılığını alırız diye düşünüyorum. Abi hız kesmeyeceğim. Bir günün dokuz saati var, üç yüz taş istiyor. Hiç gerek yok. Abi şöyle koruyucuyu bir elli dokuzuncu seviyeye gönderip hemen kahraman kitabıyla bitirmek istiyorum. Daha öncesinde kahraman kitabını tüccardan almıştım. Şöyle göstereyim. Buradan almıştım. Onu kullandık. Evet, şimdi sıra geldi altın bilete. Ben hemen altın bileti şöyle alayım geleyim. Evet, altın bileti almadan önce arkadaşlar içerik üreticisi kodunu gir diyor. İçerik üreticisi bizde şu anda Türk yayıncılardan sadece Emre abi var. Ben de Emre abiye destek amaçlı şöyle Emre kodunu yazıp kodu göndermek istiyorum. Kendisine de buradan çok çok selam gönderiyorum. Umarım videoya denk gel, gelir ya da izleyicisinin bir tanesi denk gelir, kendisine ulaştırır. Kodumuzu gönderdik. Hadi bakalım Emre abi, buradan sana çok çok selam olsun diyorum ve seksen beş T L'ye altın bileti. Evet arkadaşlar, altın biletimizi aldık. Şu anda iki yüz puanla başladık. iki yüz puanla başladık. Neden? Bu yeni bir e, sistem, güncelleme geldi biliyorsunuz ki altın bilete. Şu anda bir taşla bağış şu anda ekranın üstünden geçiyor. <laughs> Şu kadar şu kadar alındı diye. Ee, abi şöyle hızlı bir şekilde bakalım neler varmış. Savaş kitabımız var, kara iksir ürünümüz var, altın ürünümüz var, tamamdır. İnşaat kitabının olması çok çok iyi oldu. Büyük kitabımız var. Ve şöyle bakıyorum abi, başka bir şey var mı? Of, iksir ürünü de var, kahraman kitabı da var. Nanay yavrum nanay. <laughs> Hoppala yavrum hoppala. Evet, on sekiz milyon ganimetimiz kaldı. Abi şuradan on sekiz milyona basmayacağım tabii ki. Şu anda kahraman kitabı yok. Hemen gelelim şuradan bir tane teklif satın alalım. Abi bu sefer paraya kıyacağım. Ve şuradan engel kürekli olanı öncelikle almak istiyorum. Evet arkadaşlar, teklifi satın aldık. Şu anda bakalım hanemize gelmiş mi? Aynen öyle geldi. Şöyle hemen büyülü ögelere geliyorum abi. Şu engel küreklerini hemen bir satalım. Taşa çevirelim. Gayet güzel. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir hero'muzu daha yükseltelim. Nerede o koruyucu? Koruyucu gel buraya. Nerede koruyucu? Burada. Büyük koruyucu şöyle bir abi artık maxlamak istiyorum. Gayet başarılı. Artık şöyle bir profilimize bakalım. Profilimizde şu an iki tane hero'muz max durumda. Kraliyet ee, şu anda bir seviye.
daha yükseliyor. seksen iki pardon otuz ikinci seviye yükseliyor. Gayet başarılı. Şu an onu yükseltemeyeceğiz. otuz yedi milyona ne yapabiliriz abi? otuz yedi milyona şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Lakin şuradan bin iki yüz taşım var. bin iki yüz taşa gelmeden önce şöyle büyülü ögelere geldim abi. Şunu bir satmak istiyorum. Şunu da bir satmak istiyorum abi. Şöyle şu duvar yüzüklerini de satacağım beş taşa. Hızlı bir şekilde satalım. Sizler de elmasa doyun. Ben de artık elmasa doyayım. Çünkü bu elmaslar biraz sonra lazım olacak. Bize çılgınlık yapacağız. Şu çılgınlığı bir siz izlediğinizde nasıl bir tepki vereceksiniz bilmiyorum ama ben daha önce yapmadığım bir şey. bin dört yüz taşım oldu. Şimdi buradan gelip klan oyunlarını seçmem lazım. yirmi taş buradan. Abi şuradan bunu da taşa çevireceğim. kırk taş buradan. Engel küreği. Bunu aldım. Bunu aldım ve bunu aldım. Yapış. Ah, önce bunu alalım. Daha sonrasında ekstra ödülü rün olarak seçeceğiz. Şimdi rün de buradan yapıştırdım. Tamam mı? Şimdi bin dört yüz yetmiş dokuz taşımız oldu. Büyülü ögelere geldim. Tekrardan bunu satıyorum abi. Oo, bunu satmıyorum. Bunu satıyorum. Tamamdır. Şimdi kaç? bin beş yüz taşımız oldu. Şimdi abi geldim ödüllere. Çılgınlık. yüz taşı buraya ver. yüz taşı buraya ver. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz gidiyor gidiyor. Aman Allah'ım taşlarım gidiyor. Ben bunları ne zorluklarla biriktirmiştim. Aman Allah'ım. İçim acıyor resmen. İçim. Sanırsın oyuna para yatırmışım. Taş almışım da bunları taşa harcıyorsun değil mi? Abi bin altı yüz taşı hiç acımadan buna versem mi? Gerek var mı? Yok. Vallahi yok. Aslında bin üç yüz, bin dört yüz şuradan iki dakika yapamayız. Gerek yok abi. Tamam. Şimdi inşaat kitabını alamıyorum. En azından şuradan hızlandırmaları alalım. yüzde on beş. İnşaatçı altın ürününü al sat. Tamam. Buradan alıp satabileceklerim sezon bankası var. Bunu al sat. Bunu al sat abi. Ee, başka ne var? Kara iksirimiz e, şu anda sıkıntı yok. Buradan bunu almıyorum. Buradan bunu almayacağım. yüz yetmiş dokuz. En azından şu kraliyeti bitirmek için bir taş çıkartmam lazım. Sat. Bunu da sat abi. Şunu da sat abi. Kaç oldu? iki yüz seksen dokuz oldu. Buradan geliyorum. Kraliyet kaç taş istiyordu? üç yüz altı. Şimdi ne alıp satabiliriz buradan? Bunu bir alalım. Bunu al sat. Bunu al sat. Bunları satarız. Sıkıntı yok. Güç iksirini de satacağız. Tamam. Şunları da alıp satalım bir hızlı bir şekilde. Şimdi şuradan geldim tekrar. Abi sat. Tamam. Şunu da sat, taşa çevir. üç yüz dokuz taş istiyordu. Al sana üç yüz dokuz. Şimdi lige hazırlık bu. Bu lige hazırlık. Abi üç yüz altı taşı yapıştırdım. iki yüz seksen dördü yapıştırıp şuradan özel teklif alacağım. <laughs> İşte bu kadar.
Buradan da şu teklifi alacağım. Ödeme başarılı oldu dedi. Yapıştırdık abi, teklifi yapıştırdık. Evet, buradan kraliyete basabileceğiz mi? Şunu şuradan gel abi. Şuraya koy, tamam. O heykeli almış olalım. Buradan kahraman kitabını yapıştırdım. Kraliyet şampiyonu da otuz üçüncü seviyem. Ona otuz üçüncü mü oldu lan? Ne alaka lan? otuz birde otuz ikiye bastık. otuz üç. He, tamam tamam. Tamam tamam, şimdi oldu. Evet, otuz ana iki tane inşaatçım oldu şimdi bak. Bak işler, işlerin rengi değişti şimdi abi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geliyorum. Bakıyorum şuradan ne alabilirdik, ne alabilirdik? İnşaat kitabını alamıyoruz. Şimdi inşaat kitabı, kara iksir ürünümüz var. Şimdi kahraman, kahraman kitabımız olmadığı için sıkıntı. Burada kahraman kitabına daha çok çalışmamız lazım. Evet, ee, şimdi geldim bu noktaya. Bu noktada hayvan barınağını mı yükseltsem? İksir deposunu bir fullleyeyim. Full. Aman ha. Alıştım satmaya, satıyorum abi. Şimdi hayvan barınağını mı açsam? Hayvan barınağını mı yoksa başka bir şey mi? Ordu kampını aslında bitirebilirim arkadaşlar. Çünkü ordu, lazım, ordu bize lazım. Şu anda hayvan barınağının çok da önemi yok açıkçası. Abi ordu kampını şöyle gelelim. on altı milyon verdim. on üç gün beklemeyeceğim. Yapıştırdım gitti. Ama ve lakin iksir bulabileceğiz mi? O sorun. Şurada hemen inşaat kitabını alalım. İnşaatçı iksiri. Kara iksir ürününü aldım. Savaş kitabını aldım abi. Abi iksir sanırım çıkartamayacağız ya. Bu çok can sıkıcı işte. İşte bu çok can sıkıcı. Şuradan hemen geldim. Bunu aldım. Buradan, bundan da altın veriyor. Aha dur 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 çıktı çıktı. Aklıma geldi şimdi. Hazinede var mı? Yok. Kaç? üç milyon, dört milyon de. Şurada bir sanırım üç tane alabiliyordum. Kara iksir değil. iki buçuk, beş, yedi buçuk. Kaç milyon istiyor? yedi buçuk, on bir falan oluyor abi ya. Ordu kampı nerede? Diğer ordu kampı? on altı milyon istiyor. Bu kadar da olmaz ya. Kaç kaldı taşımız? üç taşımız kaldı. <laughs> İşte sıkıştık. Sıkıştığımız nokta burası. Ganimet yok. <coughs> Abi şimdi otuz yedi milyon ganimeti bir eritmemiz lazım. Ayrıyetten e, bir tane altın ürünümüz burada var. Diğeri de burada. Fazla bir şey yapamayacağız. Elimizde ne kaldı? İnşaat kitabı kaldı. Tamam, inşaat kitabını şöyle. Abi bu sefer inşaat kitabını X yayından yana kullanacağım ve on yedi milyonu yapıştırdım. Bir inşaat kitabını buna verdim. Bitti. Daha sonrasında buna geliyorum. Bir on yedi milyon daha veriyorum abi. Bunu bitirmiyorum. Şimdi üç milyon kaldı. Diğer Büyülü ögelerde bir tane savaş kitabım var. Savaş kitabıyla şu anda araştırma durumu ne durumda? Büyücüyü basıyoruz. Hatta bunu iki tane basayım abi, on dokuz saatim kalsın. Tamam. Şimdi abi buradan ee, büyülü ögelere geldiğimde altın rünü var, kullanmayacağım. Saklayacağım abi. Saklayacağım da altın rünümü saklayacağım. Şu anda altın rünüyle bir işim olmayacak. Evet arkadaşlar, güzel mi güzel, taze mi taze, tatlı mı tatlı. Bir video çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. üç tane kahramanımıza seviye verdik. üç mü beş mi artık? dört. Şimdi kraliyet otuz birde otuz üç oldu. Ona da iki verdik. dört. elli sekiz, elli dokuz, altmış. Aynen dört seviye verdik abi. Bir tane bende vardı. iki tane aldım. E bir de elmasla bitirdik. Tamam, güzel güzel. Yok yok. dört seviye vermişiz abi. Mükemmel oldu. E, vallahi hoşuma gitti. Bu tabii ki bir ön gösterimde. Bunun daha büyük, daha seri, daha hızlı bir versiyonu ilerleyen zamanlarda Belediye Binası on beş geçiş videosu olarak gelecek. Bu sadece bir etkin, ee, şeydi. Ganimetimizi eritelim abi. Özel tekliften iki tane alalım. Sizlere güzel bir göz zevki sunalım da. Evet sevgili dostlar, geldik ee, bir sonraki bölümümüze diyelim. Sizler bir önceki izlediğiniz yerden devam ediyorsunuz. Şu anda ganimetimiz ağzı ağzına dolu, iki yüz elli binde kara iksirimiz mevcut. Abi şu anda hazine bölümünde bir yirmi dört bin kara iksirim var. Onu toplayacağım. Şöyle iki yüz yetmiş dört bin etti. Öncelikle araştırma laboratuvarımız boşa çıktı. Ve bir tane inşaatçımız da boşta. Büyü fabrikası yükseldi. Büyü, büyü fabrikasını maxlamış durumdayız şu anda. Yeni büyüyü açtık. Gayet başarılı bir şekilde. Şu anda ordu basını gösteremiyorum. Araştırma laboratuvarına geldim abi. Bakalım yeni büyüyü ne kadar yükseltebiliyormuşuz. altı milyona yükseltebiliyormuşuz. Yani biz şuradan hemen geliyoruz. Hızlı bir şekilde kraliyet şampiyon değil, koruyucu. Nerede koruyucu? Koruyucu alteri nerede? Şurada. Büyük koruyucu on beş milyon üç yüz altmış bine bir seviye yapıştırıp kitapla hızlı bir şekilde bitireceğim. Güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Aynı zamanda şuradan hızlı bir şekilde geliyorum. Hazinedeki dört milyon küsürü alıyorum. Abi buradan da geliyorum hızlı bir şekilde araştırma laboratuvarına gelip şuradan yeni büyüyü basıp hızlı bir şekilde kitapla bunu da bitiriyorum. Gayet güzel. Şimdi bu noktada gayet başarılı işler yaptığımızı düşünerek şöyle geliyorum abi. iki milyon altınım var, onu kullanmayacağım. İnşaatçı altın ürününü satacağım abi, sattım. Büyük kitabım var. Büyük kitabımı alacağım ve altın ürünüm var. Şu anda benim bir tane inşaatçım boşta, bir tane inşaatçı boşta. Lakin bir tane inşaatçıyla ne yapacağız? Şu anda üç milyon beş yüz bin diyelim. üç buçuk milyon bir ganimet çöp olacak gibi görünüyor.
Şu anda araştırma laboratuvarına geldiğim zaman basabileceğim herhangi bir şey var mı? Tabii ki de yok. E, iki yüz kırk sekiz bin diyor. Lakin bunu basmayacağız abi. Yeni alabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Yeni alabileceğimiz herhangi bir şey de görünmediğine göre şuradan hızlı bir şekilde geliyorum abi. Araştırma laboratuvarına girmeyeceğim şu an. Altınla ne yapabiliriz? Şu anda bakıyorum altınla ne yapabilirim? Hayvan barınağına hala basmadım. Hayvan barınağına seviye verme ihtimalim var gibi görünüyor. Lakin basmayacağım. Ee, en son altınla bir cehennem kulesi yükseltebiliriz. Şu anda bir şu depomuzu yükseltelim abi. Ama şöyle bakıyorum beş milyon iki yüz mü istiyor duvarlar? Altın deposu beş milyon iki yüz istiyor. üç milyon, beş milyon, et, et, et. Şimdi üç milyonu mecbur çöp edeceğiz. Mecburen çöp etmek zorundayım. Şurada bir doldur butonu var. Doldurdum. Şimdi abi bir tane koruyucuya seviye verdik. Bir tane büyüye seviye verdik. Doğru mu? Gayet güzel. Son olarak bir tane koruyucuya seviye daha vermek istiyorum. Demeyeceğim mi diyeceğim mi? Bilmiyorum şu anda. Şurada abi on bir milyon iki yüz bin istiyor şu an. Koruyucuya versem yetmeyecek. on beş milyon, yani bize ganimet lazım. Lazım. Şimdi bir tane de altın rünüm var. Altın rünümü de elimde bir tane daha fazla var. Yani onu da kullanacağız. Tabii ki de kullanacağız. Bakalım nelere kullanacağız. Orası aşikar, ilerleyen zamanlarda göreceğiz bunu. Şimdi bir tane koruyucuya seviye veri, vereceğim abi. Tamam mı? Şimdi kafamda bir düşünce oluştu. Bir tane daha koruyucuya seviye verdim. Tamam. Ne oldu? Koruyucumuz elli yedinci seviye oldu. Gayet güzel abi. Hemen hız kesmeden geliyorum. Şurada bir tane kahraman kitabı olacaktı. Buradan kahraman kitabını satın aldım. Yapıştır abi, beş yüz elması yapıştırdım. Şimdi burada kral mıydı, kral, kraliyet miydi? Hatırlamıyorum. Barbar kral da var, kraliyet de var. Kral mı kraliyet mi? Tabii ki de öncelikle kraliyeti bir... Abi kralım bassam, kraliyetim bassam. Kraliyeti basacağım ya. Kraliyeti yapıştırdım. Bir tane de buradan kraliyete kahraman kitabını yapıştırarak hızlı bir şekilde devamını getirdik. Şimdi abi burada araştırma laboratuvarımız boşta kaldı. Burada yapabileceğimiz tabii ki de herhangi bir şey kalmadığına göre şuradan hazine bölümünden e, altın var sadece, bunu da toplayamıyorum. Bir tane burada ne var? Burada iki tane bir şey var. Altınım var, toplayamıyorum. Şimdi altınım var ya, altınla ne basacağız? Altınla tabii ki de şuradan e, savunma basacağız abi. İnşaatçıyı o şekilde doldurup araştırma laboratuvarı boşta kalacak bu sefer. Şöyle bakıyorum, araştırma laboratuvarı için bir şey alabilir miyim? Alamıyorum. iki buçuk milyon iksir var. Dur. Şimdi işler değişir. yirmi beş, elli, yetmiş beş, iki buçuk, beş, yedi, yedi buçuk milyon. yedi buçuk milyon. Abi dur. Bir tane daha kitap basacağız. yedi buçuk milyon. Yani şuradan abi Kıyacağım ya. Vallahi kıyacağım, billahi kıyacağım. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. beş etti mi sana on bir milyon dokuz yüz seksen. Geldim buradan yeni büyüye yapıştırdım ve kitapla bunu da bitiriyorum abi. Gayet başarılı. <laughs> Güzel yükseltmeler yapıyoruz. Haydi bakalım. Evet, yirmi milyon ganimetim kaldı. Lakin <laughs> yine boşta kaldı. Araştırma yine boşta kaldı. Bunu ganimet kasıp hızlı bir şekilde doldurmam lazım. Yarın bunun da bölümünü tekrardan devam ettireceğiz. yirmi milyon ganimete şuradan abi bir tane cehennem kulesi yapıştırmak istiyorum hızlı bir şekilde. Onu da yapıştırdım. Artık bakalım şuradan büyülü ögelerde ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Vallahi hepsini harcadık. Gayet başarılı. Evet. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Hadi bakalım bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.